Şimdi değerli arkadaşlar, İngilizcesini öğrendik burçların. Bir de Türkçe noktasında sıralamasını bilmeyen arkadaşlarımız var. Onlar için de burçların sıradan nasıl hafızaya alındığını e, öğretmeye çalışalım. Herkes anlatacak olduğum hikayeyi şöyle zihninde bir canlandırsın isterim. Başlıyoruz. Hazır mıyız? Bir koç düşünün.
Hazır.
Merada böyle çayırda otlanıyor. Güzel güzel yemeğini yiyor. Artık kurbanlık koç olacak. Çok yemesi lazım. O esnada ikizler de koçun biraz ilerisinde uçurumun şey, kenarında oturuyorlar. Onlar orada dursun. Koç orada otlanırken boğa bir anda o koçun kendi sahasında otlandığını görünce bayağı bir öfkeleniyor. O öfkeyle birlikte sağ ayağını hızlı bir şekilde böyle öfkesini belirtmek için burnundan dumanlar çıkıyor ve koça doğru koştura koştura tosnağını vuracak. Hani boğa, koç ve ikizler. İkizler uçurumun kenarında güzel güzel denizi gözlerken kardeşiyle birlikte denizin havası ne kadar güzel, mis gibi diye söylerken ikizlerden biri kafayı bir çeviriyor, mutlu bir şekilde bir anda surat düşüyor. Niye arkadan bir boğa koşa koşa onların üstüne doğru geliyor. Bunu fark eden uyanık koç hemen kenardan sıvışıyor. Boğa da hızını alamadığı için ikizlere doğru güzel bir tosnakla ikisini birden denize doğru uçuruyor. Denize uçan ikizler değerli arkadaşlar, suyun içerisinde ikizlerden birinin elini yengeç ısırıyor. Yengecin ısırmasıyla birlikte yandım anam diye ikizlerden biri elini böyle bir savurunca yengeç uçuyor, uçuyor, uçuyor ve yeni avlanmış, yavaş yavaş böyle yeni yeni işte midesi dolmuş, affedersiniz genire genire yatan aslanın kuyruğuna tak düşüyor. Yengeç zaten ısıracak ya, aslanın kuyruğunu da bir ısırınca aslan tabi böyle aslanın vermiş olduğu havayla ilkin bağırmıyor, canı çok yanıyor. Bir daha ısırıyor ama artık aslanlık hikaye, yandım anam diye aslan kükreye kükreye bir anda kendisini başak tarlasının içerisinde buluyor. Başak tarlasının içerisinden koştura koştura artık böyle canı yanmış geçmiş, işte yengeç düşmüş. Bir bakıyor ki yeleleri böyle şey dolmuş, başak dolmuş. O yelelerindeki başakları topluyor. Öfkeyle önünde görmüş o terazinin bir gözünü kefesine hızlıca kürünt diye atıyor. Meğer terazinin öbür kefesinde de bir tane akrep varmış. Akrep de oradan kaldırmanın farklı şekilde kuvvetiyle uçuyor, uçuyor, uçuyor. O esnada bir avcı yayını germiş, tam bir geyik avlayacak. Avcının ayağına düşüyor. Kim? Akrep. Avcının ayağına sokunca avcının elindeki yaydan ok kontrolsüzce fırlıyor. Yandım anam diye feryada basarken gayri ihtiyari ok yaydan fırlıyor. Ve yaydan fırlayan ok orada zavallı yine otlanan böyle masum oğlanın tak arkasından saplanıyor. Oğlak da yandım anam diye feryat ederken Arkasındaki kovaya yanlışlıkla ayağı değiyor. Meğer kovanın içerisinde de bir tane balık varmış. Zavallı pis kız oğlanımız. O da havasızlıktan ölmüş oluyor. Bu hikaye de burada bitiyor. Yani hikaye bu. Hafıza şeklinde bütün burçlar sıraya girmiş oldu.